Merhabalar. Yakın zamanda izlediklerim serimin ikinci bölümünde e, karşınızdayım. Bugün de yine bir önceki e, seride, bir önceki videoda olduğu gibi üç farklı filmi inceleyeceğim. E, bu yakın dönemde çıkan filmleri böyle üçer üçer e, izledikçe e, seçerek, bir seçki yaparak sizinle paylaşmak istiyorum. Hem e, daha hızlıca e, bir videoda e, üç filmi anlatmış oluyorum. Hem sizin açınızdan hem benim açımdan. E, daha kolay bir şekilde, daha kolay bir formatta devam ettiğini düşünüyorum. Ee, dilerseniz hemen başlayalım bugünkü filmlerimize. Bugün Decision to Leave, Nope ve Three Thousand Years of Longing'i e, inceleyeceğim. E, sondan başlayayım, son saydığımdan başlayayım. üç bin Yıllık Bekleyiş, George Miller'ın e, yeni filmi. E, bu da İstanbul'da geçen bir film. Aynı bir önceki videoda Aftersun'dan bahsetmiştim. Ege sahillerinde geçiyordu. E, bu sefer de yine Türkiye topraklarında geçen, İstanbul'da geçen üç bin yıllık bekleyişten başlayalım. George Miller tabii Mad Max'le beraber e, tanıyanlar için birazcık farklı türde bir film çekmiş bu sefer. E, bir konferans için İstanbul'a gelen İngiliz bir edebiyat profesörü Tilda Swinton oynuyor. E, Kapalı Çarşı'dan bir hediyelik eşya alıyor. E, bu Kapalı Çarşı'dan aldığı hediyelik eşyadan e, bir cin çıkıyor. Ve sonra işte Pera Palas'taki odasında artık Pera Palas'taki Agatha Christie'nin kaldığı oda çok e, popüler oldu zaten. <laughs> Artık işlenmediği yer kalmadı. E, yine o odada bu cin işte bu lambadan çıkıyor ve üç dilek hakkı sunuyor Tilda Swinton'ın karakteri olan profesörümüze. E, cini de Idris Elba oynuyor. E, bu üç dilek hakkı geliyor ama e, işte bir edebiyat profesörü olduğu için karakter e, biliyor ki bu cin hikayeleri, işte üç dilek hikayeleri hiçbir zaman iyi bitmez. E, ve bir dilek istemediğini, hayatından memnun olduğunu söylüyor. Fakat cin kendisinin özgür kalabilmesi için e, üç dilek hakkının tamamlanması ve dilenmesi gerektiğini hatırlatıyor. Bunu sağlayabilmek için e, aralarındaki o güvensizlikle beraber de, tekinsiz durumla beraber de cin hayat hikayesini anlatıyor. Daha önce bu lambadan çıktığı hikayeleri anlatıyor. E, bu kısımda da e, dört adet flashback görüyoruz. E, ve e, bu flashbackler genellikle işte önce bir Belkıs hikayesi var. Çok eski e, dönemlerde geçen. Daha sonrası genellikle Osmanlı'da geçiyor. Osmanlı topraklarında, sarayda geçiyor çoğu bu hikayelerin. İşte Kanuni döneminde e, ve e, Murat döneminde geçen hikayeler var. E, bu flashbackler bence çok özenilmiş ve e, fantastik bir e, Osmanlı hikayesi görmek beni çok mutlu etti. E, ben o kısımlarda e, gerçekten yani hoşuma gitti ve şunu düşündüm. Yani keşke biz de <laughs> böyle şeyler yapabilsek şeyini düşündüm. O hikayeler e, hem iyi çekilmişti hem gerçekten Merak cezbedici hikayelerdi. Bu arada oryantalist bir bakış açısı var mıydı? Dibine kadar vardı. Tabii ki vardı. Ama bu fantastik bir hikaye olduğu için ve biz e, fantastik cin hikayesinde işte saray e, konseptini koyduğunuz zaman Osmanlı Sarayı, ya bu bence kaçınılmaz bir şeydi. Bu, bu buradaki oryantalizm bana çok fazla batmadı, açık söyleyeyim. E, filmin bence iyi yanlarıydı bu flashbackler. Ee, daha sonra ama film ilerledikçe bu flashbackler bittiğin zaman işte o tek mekandaki cin ve Tilda Swinton arasındaki durum bir süre sonra işte aşka dönüşüyor. Ee, ve ikinci yarıdan sonra e, bu karakterler işte Türkiye'den İngiltere'ye geçiyorlar. Ondan sonra işte oraya adapte olmada sorun yaşayan bir cin hikayesi izliyoruz. Bence buralarda film inanılmaz düşüyor. Yani hem temposu sarkıyor, hem böyle yani kurguda sıkıntılar olmaya başlıyor. Hem senaryo bütün ilgi çekiciliğini kaybediyor. Ee, yani fantastik kısımdan ve o flashbacklerden çıktığımız zaman hikayede böyle bayağı bir aşağıya düşüş oluyor. Ee, yine de eğlenceli buldum. Ee, yine de izlenebilir buldum. Ee, hani George Miller'ın Mad Max'ten sonra öyle bir beklentiyle gitmeyin bu filme. Çünkü Neşeli Ayakları da çekmiş bir adamdır yani George Miller. Hani öyle çok belirli bir tarzda ilerleyen, çok böyle e, istikrarlı bir kariyeri de yoktur. E, canı ne isterse çeker yani <laughs> öyle öyle bir yönetmenimiz. E, ben yine de beğendim. Hani böyle çok büyük beklentilerle gitmezseniz keyif alabilirsiniz. Çünkü saray hikayeleri falan filan da olduğu için bence bizim için de ekstra e, ilgi çekici bir film. Benim bu filme puanım da beş üzerinden üç veriyorum. E, ve dilerseniz e, Decision to Leave ile devam edelim. Chan-wook Park, Old Boy benim e, inanılmaz sevdiğim bir filmdir. Yani en sevdiğim on filmin arasında e, olan bir filmdir. Kurgusuyla, oyunculuklarıyla, senaryosuyla, rahatsız ediciliğiyle böyle hani yani bitirdiğin zaman gerçekten bir yerimde bir şeylerin <laughs> değiştiğini, yani beynimde bir şeylerin değiştiğini e, hissettiğim, ya, ya bize ne yaptın ya Chan-wook Park dediğimiz bir filmdi yani Oldboy. Handmaiden'ı da çok severim. E, diğer İntikam Üçlemesi'nin iki filmini Oldboy kadar beğenmem. E, ama hani genel olarak böyle sevdiğim bir yönetmendir diyebilirim Uzak Doğu sinemasından. Gerçekten sevdiğim yönetmendir. Kendisinde şöyle bir e, şeyi var, bakış açısı var. Yani ben e, seyircinin bir zamanını alıyorsam onu olabildiğince fazla e, hakkını vermem lazım diyor. O yüzden böyle filmleri birazcık insanın üstüne üstüne gelir. Yani birazcık sakin kafayla izlemeniz gerekir filmlerini. Öyle tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten sürekli arka arkaya bir şeyler olur. Temposu çok çok yukarıdadır filmlerinin. Bu filmi de öyle. E, tecrübeli bir dedektif var. Dağ tırmanışı sırasında ölen bir adamın e, yani gerçekten düştü de mi öldü, bir kaza mı oldu yoksa bir cinayet mi? Onu araştırıyor.
E, genelde deliller bunun bir kaza olduğunu e, veya işte bir intihar olduğunu yönündeyken e, adam, e, yani dedektifimiz adamın karısından şüpheleniyor. Fakat bu şüpheleri e, zamanla aşka dönüşüyor ve e, evli de biri olan dedektifin hayatı bir nevi alt üst oluyor. E, film noir aslında anlatısı bu. E, çok çok da bilindik bir şeydir. Dedektif işte bir kadına aşık olur tarzında şeyler. E, çok da böyle bin dokuz yüz ellilerin Hollywood'unda kullanılmış bir senaryo taslağıdır. Yani çıkış noktasıdır aslında. Ama bence bu anlatıyı kırmayı ve e, yani bir neo-noir e, yaratmayı başarıyor Chan-wook Park. E, ben bu filmin e, ilerleyişini, ilk bir saatindeki şeyi çok beğendim. Yani direkt beni içine aldı. Daha sonra bir, e, bir yerde bir düşüş oluyor senaryoda. Onu bir şey demeyeceğim. Yani e, tempo hep yüksek. Kurgu bence çok çok iyi. E, ama yani böyle senaryoda bir iki yer böyle tam oturmadan ilerlediği için insanda ne oluyoruz ya şeyi oluyor. Bence ilk bir saatin o mükemmel girişinden sonra hani yoğun ama gerçekten sizi direkt içine alan şeyden sonra hafif bir düşüş mevcut. Fakat e, ben bunu finalde çok çok iyi toparladığını düşünüyorum ve ben filmin finalini gerçekten çok beğendim. Belki de işte şu ana kadar izlediğim filmlerden bu yıl içinde Aftersun'la beraber en çok beğendiğim film Decision to Leave. Ee, gerçekten özellikle kurgudan çok öne çıktığını düşünüyorum. Senaryosu evet bir Old Boy kadar, bir Handmaiden kadar belki de kuvvetli değil. Ee, ama ben yine de beğendim ve izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu filmi e, kaçırmayın bence eğer yönetmenin tarzını da seviyorsanız. Benim bu filme puanım da beş üzerinden dört. Ve bu videonun da son filmiyle devam edelim. Jordan Peele imzalı Nope, Hayır diye çevirdik Türkçe'ye. Ee, Jordan Peele'ın aslında e, böyle birazcık Twilight Zone tadında, e, Twilight Zone bölümleri tadında e, fantastiğe kayan ama işte gerilim korku türüne yaslanan, alt metinde de hep ırkçılık olan, e, ırkçılığa karşı işte mesajlar olan, eleştiriler olan e, filmler çektiğini biliyoruz. Ben e, Get Out'u yani modern başyapıt diyebileceğim bir seviyeye neredeyse koyarım. E, çok çok da severim filmi. E, bence çok net, e, keskin, çok net ve çok da iyi mesajları vardı. Ve onu da mükemmel bir senaryonun e, içine yediriyordu. Ve Get Out'u çok çok beğeniyorum. E, bir sonraki filmi Us, e, ben de çok çok şey bulamadı, karşılık bulamadı. Çünkü ben eleştirisinin net olduğunu düşünmüyordum. Çok kafası karışmış buluyordum filmi. E, korku türünü, şeyini, korkuları biraz arttırmaya çalışmış ama orada da çok başarılı olamamıştı. Us benim için zayıf bir filmdi. Ve yeni filmi Nope tam bu ikisinin arasına oturuyor. Ne Get Out kadar beğendim, e, ne Us kadar e, benlik değil bu, olmamış benim için demedim Nope'da. At yetiştiriciliği yapan e, iki tane siyahi e, kardeşin hikayesi aslında bu. E, Ve e, gökyüzünde garip bir cisim görüyorlar. Yani kendi evlerinin üstünde e, böyle e, garip bir şey oluyor bulutların içinde. Ve ondan sonra onun bir e, canavar olduğunu, bir yaratık olduğunu düşündükleri için e, bunu kayda almak istiyorlar. E, yani bu yaratık hikayesi, işte işgalci bir yaratık hikayesi e, müthiş bir bilim kurguya doğru dönüşüyor. Onun fotoğrafını çekmek istiyorlar, onu yenmek istiyorlar. E, bu filmin ana katmanı. Alt katmandaki eleştiri genellikle bence Hollywood üzerinden. Bu karakterlerimiz e, at yetiştiriciliği yapıp filmlerde bu atları kullandıran karakterler. E, ve işte sinemanın çıkışında vardır ya bu işte at koşan bir jokey. İşte o jokeyin e, işte bu karakterlerin büyük büyük babası olduğu söyleniyor. İşte o isimsiz kalmış kişilerden bir tanesi. E, yani şöyle Hollywood eleştirileri var. E, bir tane işte uzak doğulu karakter üzerinden de var. E, bir maymun sahnesi var filmde. E, çok şey bir sahne. Ben belki de filmin en öne çıkan sahnesi. Çok güzel çekilmiş. Aynı zamanda Square'de e, ki Terry Notary bir maymunu orada kendisi canlandırıyordu bir performans sanatçısı olarak. Burada C G I ile direkt maymunu yapmışlar o şeyi, e, performansı. E, her neyse, e, şu şekilde eleştiriler var bence Hollywood'a burada. E, farklı ırkların bir egzotik bir, e, şey olarak, ürün olarak gösterilmesi var. Hayvan haklarının önemsenmemesine dair bir şeyler var. E, siyahiler özelinde ön-, işte bu dededen gelme hikayesinden bahsetmiştim. İsmi bilinmeyen kişinin onların dedeleri olması aslında. E, yani böyle o farklı ırklardan kişiler de gerekli kredinin hiçbir zaman verilmemesi. İşte isimsiz, e, emekçiler diyeyim ona. Bunlar üzerinden Hollywood'a bence güzel eleştiriler var. Ha, inanılmaz eleştiriler var mı derseniz bence hayır yok. E, bilim kurgu kısmı, e, tatmin edici mi? Ya bir düzeye kadar edici. Onun da sebebi bence, e, filmin senaryosu değil ama. E, filmin görüntü yönetmeni Hoyte van Hoytema bence inanılmaz bir iş çıkarmış. E, zaten enteresan bir şekilde çekmişler sahneleri. E, gece sahnelerini gündüz çekmişler aslında. Sonra bilgisayarda onu gece şey yapmışlar. İnanılmaz bir netlik var. E, çok çok da güzel gözüküyor, e, film görsel açıdan. Hani teknik, yani sinematografik açıdan Peele'ın en iyi filmi diyebiliriz. Ama senaryo açısından bence Get Out'un oldukça altında kalıyor. E, bu demin bahsettiğim eleştiriler iyi, güzel işliyor. Ama hani filmi böyle müthiş bir seviyeye de çıkarmıyor. Karakterlerin bence gelişimleri zayıf. Karakterlerin derinlikleri neredeyse yok. E, bunlar birazcık filmi düşürüyor tabii. E, ama overall'da yine de iyi bir film olduğunu düşünüyorum. E, izlenebilir bir film olduğunu düşünüyorum. beş üzerinden de üç buçuk veriyorum bu filme. E, siz de izlediyseniz bu filmler hakkında yorumlarınızı yapabilirsiniz aşağıya. E, yine ben kendi Letterboxd diye hesabımın linkini de açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım. E, bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.